Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF iki oynayacağız ama görevle. Foxy ve Mangle.
Evet arkadaşlar. E, Custom Night'a girdik. Pamir, başlıyor muyuz?
üç, iki, bir, ready de. yedinci gece.
Arkadaşlar yedinci gecedeyiz şu anda. Çok zor.
Mangle Puppet'ın oraya geldi bende.
Pamir, ben de şu anda Foxy ışıkta.
Gittim ben.
Pamir oğlum, seni kim öldürdü böyle?
Foxy önümdeymiş, yeni fark ettim. Seni kim öldürdü? Mangle mı Foxy mi?
<laughs>
Foxy değil mi?
Foxy.
<laughs> Bence başka bir şey seçelim çünkü Foxy çok güçlü.
<laughs> Pamir, Pamir Ladies Night'ı seçmeyelim.
Evet, çünkü onda hem Mangle hem Toy Chica hem de Chica var. Cupcake Challenge'ı seçelim mi ya da onu seçmeyelim. Onda hepsi güçlü.
Ladies Night var.
Onu seçmeyelim dedin zaten.
Yok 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 bunu seçelim.
Tam Ladies Night. Mangle var, Toy Chica var, Chica var. Başlıyorum.
Pamir, en sıkıntı bence Toy Chica'dır.
Evet, çünkü o bir bazen ready dedim.
Pamir, şu anda Toy Chica bende hareket etti bile.
Ee, bende de. Bende Chica da hareket etti.
Ben de Toy Chica'da, ben de Toy Chica hareket etti. Oha, Toy Chica ben, Pamir bende Toy Chica havalandırmada. Tipe bak ya. Oha, Toy Pamir benim troll havalandırmada.
Aha, bende de Toy Chica karşımda. Toy Chica bende karşıda.
Hayır. Pamir, ben öldüm. Radardan gösteriyor öldüğümü.
Puppet geliyor bana.
Pamir, beni Withered Chica öldürdü.
Beni e, beni de Withered Chica öldürdü.
Pamir, Pamir müzik kutusuyla uğraşmak çok kötü ya.
Akın, bu sefer ben seçebilir miyim?
Tamam.
Şöyle bir bakayım.
Golden Freddy ne olur seçme, ne olur seçme. <laughs>
Seçmeyeceğim onu zaten, o kesin.
Bir şey buldum. Bunu asla seçmeyelim.
Double Trouble olabilir.
O nerede?
Pamir, bu, Pamir sen işte istediğinden birisini seç ya.
Bu olmaz. Ee, bu asla olmaz. Bunu seçersem herhalde iki saniyede ölürüz.
Pamir neyi seçeceksin?
Ya aklıma bir şey geldi de bunu da iki saniyede öldürürüz. O yüzden bunu seçmeyeceğim.
Neyi seçe neyi seçecektin?
Freddy's Circus.
Pamir oğlum onda ölürüz lan.
Çünkü Toy Freddy yirmi, Freddy yirmi, e, Foxy on, Balloon Boy on, Golden Freddy on.
A- Golden Freddy'nin on olması çok sıkıntı. Ee, Foxy e işte. Balon Boy oğlum şarjımızı bitiriyor. Foxy'ye yardım ediyor. O çok kötü.
Evet. O yüzden başka bir şey. Akın bence sen seç ya.
Pamir ben şey e, Nev and Shiny'yi seçiyorum.
Ba
Nev and Shiny.
Mangle, Toy Chica, Toy Bonnie, Toy Freddy ve Balloon Boy.
Tamam. Hadi girelim.
Balon... Akın dur dur. Balloon Boy'u sıfıra indir. Çünkü böyle çok kötü. Ha o...
Pamir haklı arkadaşlar.
O zaman görev olmuyor.
Evet, görev olmuyor.
Balloon Boy kaçtaydı?
Onda Pamir Nev and Shiny'den gir çık yap.
Hı, tamam şimdi oldu. Ready değil mi?
Hadi. üç, iki, bir. Ben dedim.
Ben de dedim, aynı anda dedik. Geldim. Kimler vardı?
Pamir ben de şu anda herkes yerinde derken Balon Boy ve Toy Chica buraya gelmiş.
Ben de Balloon Boy.
Toy Freddy buraya gelmiş. Pamir ben öldüm ya.
Akın bak. Akın jumpscare yersen benim suçum değil ha. Foxy karşımda.
Benim karşımda Toy Freddy var.
Işık açılmıyor. Flashlight açamıyorum, bakmayacağım. Freddy!
Uh-oh, Pamir ben öldüm.
Pamir ben öldüm, haberin olsun.
Ben ben de ölüyorum, bekle.
Toy, Toy Bonnie öldürdü beni.
Bekle, ben de ölüyorum. İki saniye bekle, şu an uzak duruyorum. Jumpscare yememek için. Puppet'tan mı yiyeceğim acaba? Puppet'tan yedim.
Pamir oğlum Puppet benim önüme geldi ya.
Beni Puppet yedi, seni?
Toy Freddy. Ya Toy Bonnie.
Beni Puppet yedi.
Pamir bir çılgınlık yapıp ee, Fre, Fre, Freddy'nin sir, Freddy sirkusu şey yapalım mı?
Hayır, Golden Freddy'yi seç.
Tamam. Ben başladım.
Tamam, ben de başladım. Akın, sana bir şey de söyleyeyim mi?
Bir bismillah ya.
Ben başlamadım. Çok korkunç olur, o yüzden ben başlamayacağım.
Aa!
Akın, tüm her şeyi sıfır yap. Tüm karakterleri sıfır yap.
Aa çok mantıklı. <laughs>
Ben yaptım. Bekle. Ben yaptım. Foxy sıfır, Chica sıfır, Bonnie sıfır, Freddy sıfır, Toy Freddy sıfır, Toy Bonnie sıfır, Toy Chica sıfır, Mangle sıfır, Foxy sıfır.
Pamir bende şu anda herkes yerinde.
Ben de ready dedim.
Ben de şu anda herkes yerinde.
Ben de de şu an. Aa, ama tek sorunumuz Puppet.
Ne, neden ki?
E Puppet'ı fulllememiz gerekiyor her saniye.
Aa, o, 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 unutmuşum. Puppet kardeş.
E Puppet'ı basılı tutalım, zaten diğerleri gelmiyor.
Pamir bende Foxy harekete geçti.
E biz sıfır yaptık.
Pamir oğlum sıfır yaptık da harekete geçmeyecek diye bir şey yok.
Ben de Foxy karşımda.
Git lan artık Foxy.
Lan Foxy git.
Ben yedim Pamir.
Ben daha yemedim.
Pap Puppet geldi bana.
Kim yedi? Foxy mi?
<laughs> Oh! Puppet geldi.
Puppet yeme beni. Puppet. Akın şu an Puppet yedi beni.
Puppet yeme beni. Puppet yeme beni.
Akın ne yapacağız biz? Bu Five Nights at Freddy's iki çok zor.
Puppet, Puppet yeme beni. <laughs> Pamir Double Trouble yapalım mı?
Akın. Bakayım ona bir. Hayır. Hayır.
O zaman şey Night of Misfits yapalım.
Hayır, o hiç olmaz.
Pamir Double Trouble yapacağız hadi.
Ben yokum.
Pamir sen varsın.
Akın bu arada video on dakika oldu. Birazdan bitirelim.
Tamam. Ya Pamir gel Double Trouble yapalım.
Akın. Akın.
Sonra da şey Night of Misfits yapalım.
Akın. Akın. Tüm karakterleri sıfırla ama Golden Freddy'yi fulle.
Bir dakika harbiden lan Golden Freddy'den jumpscare yersek çok güzel bir şey olur.
Ben gireceğim ama ee, bakmayacağım ekranıma. Jumpscare'ı görmek istemiyorum. Hazır mısın?
Pamir dur ben de deneyeceğim.
Ama ben şey biraz uzakta duracağım çünkü.
Pamir bu arada şey jumpscare olarak e, sadece e, Golden Freddy'nin kafası çıkıyor, haberin olsun yani bilmiyorsan dedim.
Akın ben uzakta duracağım ve jumpscare atmasını bekleyeceğim. Tamam.
Pamir ben şey girdim bu arada.
Ben de bastım, uzaklaşıyorum.
Oha! Hile lan bu. Pamir ben öldüm.
Akın beni Puppet öldürecek.
Maske mi taktın işlemez ki ya.
Hayır. Lan Golden Freddy karşımda. Allahu Ekber. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Pamir sana kafası çıkacak demiştim.
Puppet öldürdü beni.
Pamir bu arada Puppet gözükmüyormuş.
Evet, Puppet görünmüyor. Puppet çünkü ee, örümcek gibi bir şey yukarılara tutunur kesin. Ne yapacağız?
Puppet uçabiliyor oğlum. Puppet uçabiliyor.
E işte o yüzden göremedim. Şimdi ne yapacağız?
Pamir, Pamir gel ya. Double Trouble girelim lütfen.
Ya Akın ama ben F NAF oynamaktan yoruldum. Biri ne oynasam daha eğlenirim biri.
Pamir gel ya.
Akın ya şu an hiç yapasım yok lütfen.
Pamir gel, double trouble yapalım şey olsun. Ne olur hadi.
Videoyu mu bitir?
Benim için.
Tamam bak senin için yapacağım ama bir daha asla yapmam.
Tamam.
Hazır mısın? Ben başlıyorum.
Tamam Pamir, ben de başlıyorum.
Başladım.
Ben de başladım.
Eğer jumpscare yersem sen sorumlusun.
Allahu Ekber dedim.
Lan bende Bonnie hareket etmiş. Allahu Ekber. Ezibilemeci şeytanirracim.
Pamir bende Bonnie hareket etti ve Toy Bonnie, bende bütün Bonnie'ler hareket etti. Allah rahmet eylesin.
Bonnie önümde.
Benim de önümde şu anda.
Ee, ben kafamı taktım. Beni göremez artık.
Ben de kafamı taktım. Freddy kaf.
Bir şey söyleyeceğim Akın.
Pamir bir şey diyeceğim. Biz bunun biz bu metal kafasını nasıl taşıyoruz? Bence metalden oymalı yani.
Akın. Puppet geliyor. Foxy öldürdü beni.
Pamir Pamir
Seni kim öldürdü?
Foxy, Foxy maskesiz görebiliyor.
Akın ben F NAF bir, bir deneyeceğim.
Tamam ama videoyu durdur, videoyu, videoyu kapatalım. Arkadaşlar görüşürüz.
Bay bay.